Selamun aleyküm herkese. 1 Mayıs İşçi Bayramınız kutlu olsun arkadaşlar. Biz bayramı bahçede geçiriyoruz. Size bir önerim olacak. Ne yaparsanız yapın arkadaşlar, fındığı budayınız. Dal sayısını azaltın. 2, 4, 5 dal. Fındığı budayınız arkadaşlar. Budarsanız fındık, size göstereyim şimdi. Budanmış fındık böyle oluyor arkadaşlar. Böyle gösteriyorum arkadaşlar. Bu budanmış fındık arkadaşlar. Bu budayıp da budadıktan sonra gelen sürgündeki fındıklar. Nasıl budayacağım, nasıl olacak, nasıl budanacak diye sormaya gerek yok. Kafanız nasıl istiyorsa öyle budayın arkadaşlar. Canınız nasıl çekiyorsa yeter ki budayın. Fındığı budayın. Benden size tavsiye. 1'e 2 ürün garanti. Ama ben budadım da fındık olacak diye de beklemeyin. Bakımını da yapacaksınız tabii ki. Sulu gübre, ocak dibi gübresi, böcek ilacı. Böyle bu şeylere dikkat etmek gerekiyor. Besinini verdiğin zaman bu fındık komple, bu dallar hep yere yatar inşallah. Bay bay diyorum.